Hepimiz arzu edilmek ve saygı duyulmak isteriz. Başkaları tarafından istenmek ve takdir edilmek temel bir insan ihtiyacıdır. Birinin büyülenmiş ve tamamen size odaklanmış olması inanılmaz derecede güçlendirici ve doğrulayıcıdır. Birinin arzusunun veya takıntısının odağı olmanın heyecanını yaşamak çok bağımlılık yapabilir. Hepimiz başkalarını cezbeden kişiler olma yeteneğine sahibiz. Belirli kuralları takip ederek çekici, gizemli ve karşı konulmaz hale gelebiliriz. İnsan çekiciliğinin neyi harekete geçirdiğini daha iyi anlayarak birinin ilgisini çekmek için belirli yöntemleri kullanabiliriz. Bu kitap, çevrenizdeki insanları meşgul eden manyetik bir kişilik geliştirmek için net bir rehber sunar. Öz yansıma üzerine odaklanarak ve güçlü bir kendine değer duygusu inşa ederek insanları doğal olarak kendinize çekersiniz. Kendinize olan güveniniz arttıkça, insanları çeken ve meraklarını uyandıran çekici bir enerji yaymaya başlarsınız. Bu rehber, psikolojiden, son insan davranışı çalışmalarından ve pratik örneklerden kapsamlı bilgiler sunarak birinin kalbini kazanmak için etkili stratejiler sunar. Çekici bir kamusal kişilik geliştirmek ve ortak ilgi alanları üzerinden derin bir duygusal bağ kurmak için ayrıntılı talimatlar içerir. Ayrıca bağlantı kurduktan sonra birinin dikkatini nasıl koruyacağınızı öğrenirsiniz. Bu kitap, birinin dikkatinin merkezi olmanın heyecan verici deneyimini yaşamanız için ihtiyacınız olan her şeyi sunar. Macera, hayatınızdaki en önemli kişiye, kendinize odaklanmaya karar verdiğinizde başlar. İlk ders, kendinize takıntılı ve güvenli olun. Başkalarını çekmek, sağlam bir öz farkındalık ve kişisel gelişime odaklanmakla başlar. Kendi değerini tamamen kabul edip güvendiğinizde, insanları doğal olarak kendinize çekersiniz. Bireyler, kendine güvenen ve önemli bir varlık sergileyen kişilere içgüdüsel olarak çekilirler. Kendinize değer verdiğiniz ve güvendiğiniz belli olduğunda, diğerleri doğal olarak dikkat ve doğrulama için size çekilecektir. İnsanlar, kendine tamamen yatırım yapmış biri tarafından fark edilmenin yoğun hissiyle heyecanlanabilirler. Kendi kendine odaklanmanızı, hırslarınızı, görünümünüzü, ilgi alanlarınızı ve arzularınızı yaptığınız her şeyin ön saflarında tutarak vurgulayın. Kendinizi yeteneklerinizin olumlu teyitleriyle çevreleyerek ve başarılarınızı yansıtarak öz saygınızı artırarak güveninizi artırın. Kişisel gelişiminize odaklanarak parlayan varlığınıza çekilenler için daha çekici hale gelirsiniz. Güvene ve güvenceye yönelik doğal insan eğilimlerini hedefleyen güçlü stratejiler kullanın, hatta bu uzak bir ihtimal gibi görünse bile.
Çekiciliğin önemli bir unsuru, genellikle başkalarında eksik olduğunu hissettiğimiz niteliklere çekilmemizdir. Kendi içimizde olmasını istediğimiz özellikleri başkalarında hayranlıkla izleyebilir ve kıskanabiliriz. Utangaç veya kendine güveni olmayanlar, genellikle karizmatik ve kendine güvenen bir duruş sergileyen bireylere çekilirler veya hatta takıntılı hale gelirler. Zayıflıklarımızı dengeleyen biri aracılığıyla tatmin bulma ihtiyacı sıklıkla ince ama son derece güçlüdür. Bu fırsatı ideal eşinizin ihtiyaçlarını nasıl karşılayabileceğinizi belirleyerek yakalayın. Birinin duygusal ihtiyaçlarını anlamak ve karşılamak için hayatlarının hangi yönlerinin tatmin edici olmadığını gözlemlemek çok önemlidir. Karşılanmamış hedefleri, güvensizlikleri, geçmiş travmaları, duraksamış hırsları veya yaşamlarında sıkıntıya neden olan herhangi bir faktörü ele alan bir rol üstlenin. Kişisel gelişim hedeflerine ulaşmalarında onlara yardımcı olabilecek bir çare veya mentor olarak kendinizi konumlandırın. Onların ideallerini şekillendirmelerine yardımcı olma potansiyeline sahipsiniz, hatta bunun farkında olmasalar bile gerekli unsurları sağlayarak. Lisa, kapsamlı sabah rutinine başlamak için erken uyandı. Güne sıcak limon suyu ile başladı, ardından bir saat boyunca yoga yaparak poz hizasına yoğunlaştı. Sonra rüyalarını, ani içgörülerini, belirli insanlar hakkındaki rahatsızlıklarını ve yazmayı hayal ettiği gelecekteki bir roman için fikirlerini el yazısıyla geniş bir şekilde belgeledi. Lisa daha sonra maca tozu, arı poleni ve kakao nibs içeren organik yulaf ezmesinden oluşan sağlıklı bir kahvaltı yaptı. Kahvaltı yaparken iş dünyasında kadınları güçlendirmeyi amaçlayan bir yaşam koçunun ilham verici bir podcast'ini dinledi. Kahvaltıdan sonra cildini pul pul dökmek için Fransız pembe kilini ve nemlendirmek için kamelya yağını kullanarak duş aldı ve bu ürünlerin tıkanma yapmayan faydalarını takdir etti. Rengarenk ipeklerle dolu dolabının önünde duran Lisa, cesur ve sanatsal doğasını gerçekten yansıtan bir kıyafet seçerken heyecanlandı. İnce belini vurgulayan ve yaygın dokular, desenler veya şekillerden kaçınan vintage kimono tarzı bir üst ve palazzo pantolon seçti. En sevdiği kafeye bir matcha latte için giderken baristalara sıcak bir şekilde selam verdi, tanıdık varlığı orada günlük bir sabitti ve fotoğraf düzenlemeleri üzerinde çalışırken her zaman hikayeler paylaşmaya hazırdı.
Lisa, bedenini, zihnini ve ruhunu beslemeye olan bağlılığının, sürekli olarak yeni saç renkleri ve avantgard moda seçimleriyle kendini yeniden tanımlayan, kendini yoğun ve evrimleşen tutkuların insanı olarak sevdiği bu canlı öz odak rutinini çok sevdi. Hem köklü hem de büyüleyici birini, benzersiz bir geleceği güvenle şekillendiren birini kim çekici bulmaz ki? Kendi benzersiz özelliklerinizi tam olarak tanıdığınızda ve kucakladığınızda, çevrenizdeki insanları zahmetsizce ilham verir ve çekersiniz. İkinci ders, etkileyici bir kişilik geliştirmek. Manyetik bir kişilik, başkalarını içine çeken ve daha fazlasını arzulayan büyüleyici bir çekiciliğe sahiptir. Kendinizin bazı yönlerini seçici olarak açığa çıkararak ve saklayarak, insanları derinden büyüleyen bir gizem havası koruyabilirsiniz. Bazen daha derin benliğinize dair içgörü sağlayan belirli hikayeleri veya benzersiz alışkanlıkları paylaşmayı seçebilirsiniz ve bu çekiciliğinize katmanlar ekler. Ancak doğanız hakkındaki merakı ateşlemek için bir düzeyde gizliliği korumak çok önemlidir. Aşırı paylaşım ilgiyi azaltabilir ve başkalarının bağlılığını kaybetmesine yol açabilir. Bunun yerine duygular, rüyalar, korkular veya aşırı samimi ayrıntılar gibi kişisel yönleriniz etrafında bir gizem perdesi koruyun. Hassas konular sorgulandığında konuşmaları yeniden yönlendirin. Gizem aracılığıyla çekiciliğin bir diğer unsuru bir mesafeyi veya ulaşılamazlığı korumaktır. Bu da başkalarının çok erken doğrulama veya yakınlık aramasını engelleyebilir. İlgiyi yenilemek için bazen aniden ve açıklama yapmadan sıcaklığı geri çekin, arzuyu yeniden alevlendirin. Kendinizden ne kadarını açığa çıkardığınızda kademeli değişiklikler yapın. Bu, kimsenin sizi tamamen kategorize edememesini veya tamamen anlayamamasını sağlar. Kişiliğinizin katmanlarını yavaşça açığa çıkararak onları büyüleyin ve meşgul tutun, onları dünyanıza daha derin çekin. Mizah ve şefkat, manyetik çekiciliğinizi önemli ölçüde artırır. Birini güldürmek, özellikle de kendilerine gülmelerine olanak tanıyan bir şekilde, neşeli ve pozitif insanlara yakın olma arzusunu doğal olarak uyandırır. Belirli insanları etkilemeyi amaçladığınız mizah tarzını seçin, ister alaycı, ister aptalca, ister karanlık veya başka bir tür olsun. Onların mizah tercihlerine uygun olduğundan emin olun ve duygularına duyarlı olarak sevgiyi nazikçe teşvik edin. Ancak mizahı derinlikle dengelemek çok önemlidir. Sadece eğlenceli değil, aynı zamanda derin bağlantılar kurabilen biri olarak kendinizi sunun.
Ayrıca gerçek şefkati ifade etmek, insanların bakım ve doğrulama ihtiyaçlarını karşılayarak derin bir yankı uyandırır. Empatik dinlemeyi ustalıkla yapın, tamamen mevcut olun, farklı bakış açılarını anlayın, yargılamaktan kaçının ve cesaret verici sözler sunun. Onlarda hayran olduğunuz özellikler için takdir gösterin, özgüvenlerini artırın ve olumlu özelliklerini vurgulayarak ve onları oldukları gibi kabul ederek güvence verin. Nezaket, anlayış ve tipik arkadaşlık beklentilerini aşan bir bağlılık gösterin. Şefkatinizin kişisel ve içten olmasını sağlayın. Başkalarının sizin tarafınızdan tanındığını, desteklendiğini ve değerlendirildiğini hissetmelerini sağlayın. İyi seçilmiş mizah ve samimi şefkat yoluyla neşe ve anlayış yaratmak, güçlü bağlar kurar ve ilişkileri derinden besler. Çekici bir kişiliğin sırrı, becerileriniz ve kendinize değeriniz konusundaki sağlam güvende yatar. Kişisel gelişiminize ve mutluluğunuza gerçekten odaklandığınızda, başkalarına belirgin özelliklerinizi güçlü bir şekilde yansıtan bir sinyal yayarsınız. Hayatın her alanında kapsamlı bir kendini geliştirmeye adanarak başlayın. Bilginizi genişletmek için ilgi çekici kurslara katılmak veya uzmanlar tarafından yönetilen atölyelere katılmak gibi eğitim fırsatları arayın. Sağlıklı beslenerek, fitness rutinleri benimseyerek ve yoga veya masaj gibi sağlık aktivitelerine katılarak fiziksel sağlığınızı artırın. Gününüzü aydınlatan küçük zevklerin tadını çıkarın. Örneğin kokulu mumlar ve yumuşak ipek pijamalar. Potansiyelinizi en üst düzeye çıkararak, güçlü yönlerinizi kullanarak ve en iyi özelliklerinizi sürekli olarak sergileyerek kendinizi geliştirin. Yakında bu öz bakım uygulamaları alışkanlık haline gelecek ve başkalarını doğal olarak canlı auranıza çekecektir. Ayrıca olumlu bir iç diyalog sürdürmek ve kendine yönelik eleştirel düşüncelere dikkat etmek faydalıdır. Olumsuz algıları günlük olarak yüksek sesle söylenen olumlu teyitlere dönüştürün. Kendini sevmeyi ve kusurlarımızı bile kabul etmeyi benimseyerek, başkalarının belirgin niteliklerimizi tanımasını ve değer vermesini teşvik edebilirsiniz. Kendinize şunu sorun: başkalarından ilgi beklemeden önce kendinizle çıkmayı seçer miydiniz? Kendinize olan güveniniz, coşkunuz ve kendinizi kabullenmeniz ilişkilerde çekiciliğinizi önemli ölçüde etkiler.
Flört etmeye olumsuz bir özgörüş, güven eksikliği ve duygusal bağımlılıkla yaklaşmak, gerçek öz kabul yerine romantik hayal kırıklıklarının zeminini hazırlar. Kendi şirketinizden gerçekten keyif almanızı ve kişisel özelliklerinizi sevmenizi sağlayacak bir tutum geliştirmeye başlayın. Güçlü yönlerinizin ve çekici tuhaflıklarınızın listelerini düzenli olarak yazın ve gözden geçirin. Olumlu teyitler konuşun ve kusurlarınızı affedin. İçinizde gerçekten şefkat ve mutluluk beslerken, parlak enerjiniz başkaları tarafından hissedilir hale gelir. En iyi arkadaşınızın veya sevdiğiniz bir çocuğun kendilerini, kendinize uyguladığınız kelimelerle tanımladığını hayal edin. Onlara göstereceğiniz aynı şefkati ve anlayışı kendinize gösterin. Kendinizle kaliteli zaman geçirin, heyecan verici solo yolculuklara çıkın, size güven veren kıyafetler giyin ve tek başınıza harika yemeklerin tadını çıkarın. Kendinize ne kadar çok değer verir ve büyük bakım ve sonsuz sevgiyi hak ettiğinizi kabul ederseniz, aynı şeyi sunacak bir partneri karşılamaya o kadar çok hazırlanırsınız. Bu perspektifi kendinle çıkar mıydın, dan kim seninle çıkmak istemez ki, ye kaydırır. Çekicilik, esasında refahınızı önceliklendirmek için yaptığınız günlük seçimlere dayanır. Vücudunuza nasıl baktığınız, kendinizle nasıl konuştuğunuz, kişisel gelişime nasıl odaklandığınız ve çevrenizi nasıl düzenlediğiniz, kendinize olan değeriniz hakkında güçlü, ince mesajlar gönderir. Bu sinyaller, beklentilerinizi ve potansiyel romantik partnerlerden ne kadar tolerans göstereceğinizi şekillendirir. Rahatlatıcı banyoların tadını çıkaran, temiz yaşam alanlarını koruyan ve kişisel hatalarla olumlu bir şekilde başa çıkan insanlar, başkalarından sevgi ve saygıyı hak ettiklerine olan güvenlerini gösterirler. Nasıl muamele görmeleri gerektiğine dair yüksek standartlara sahiptirler. Tersine, acılarını maddelerle uyuşturan, topluluklarından izole olan veya eksikliklerine odaklanan bireyler, benzer şekilde zararlı eğilimleri olan partnerleri çekme eğilimindedir. Öz bakımı ve öz saygıyı hayatınızın temel unsurları haline getirin. Kendinize gösterdiğiniz özeni yansıtan bağlantılar kurma yaklaşımınızı geliştirmekle başlayın. Kişisel yansıtma ve sizi canlandıran aktiviteler için zaman ayırmak çok önemlidir.
Kendinize yaptığınız yatırımı her zaman kabul edin. Vücudunuzun özverisi için zaman ayırın. Bunu yaparak kısa sürede kendinizi, sizi kendiniz kadar derinlemesine seven insanlar arasında bulacaksınız. Çeşitli tarzları keşfedin ve size en uygun olanı bulun. Kendine özgü bir kişisel tarz geliştirmek, benzersizliğinizi ifade etmenize ve aynı zamanda güven ve sanatsal yetenek yaymanıza olanak tanır. Geleneksel güzellik normlarına bağlı kalmak yerine belirgin özelliklerinizi vurgulamaya odaklanın. Çarpıcı gözlerinizi, belirgin baldırlarınızı veya güçlü kollarınızı vurgulayan kıyafetler seçin. İlham verici görüntüler, kumaş örnekleri ve renk şemaları toplayarak benzersiz tarzınızı yansıtan bir kişisel vizyon panosu oluşturun. Rahatsızlık veya kendinden şüphe, moda seçimlerinizi dikte etmesine izin vermeyin. Kendinizi aynada gördüğünüzde sizi yükselten silüetler, renkler ve detayları benimseyin. Daha önce fazla cesur bulduğunuz bir crop top, canlı kırmızı bir ruj veya süslü bir ceket gibi cesur parçalar giyerek güven kazanın ve görünümünüzü sahiplenin. Vücut şeklinize veya cilt tonunuza uygun ünlülerin ilham verdiği kıyafetlerle deneyler yaparak keyifli bir tarz keşfi yaşayın. Sizi güvende ve otantik hissettiren dokuları, aksesuarları ve kıyafetleri hızla belirleyin. Farklı dönemler ve kültürlerden unsurları birleştirerek bireysel güzelliğinizi ve ruhunuzu onurlandıran bir bütünleşmiş görünüm geliştirin. Kendine özgü çekiciliğinizi ve güveninizi benimseyin ve tarzınızın çekiciliği nasıl etkilediğini gözlemleyin. Görünümünüzü geliştirmek, öz bakım ve kendini sevme taahhüdünüzü yansıtır. Benzer nitelikleri değer verenleri çeker. Gerçek potansiyelinizi sağlam bir şekilde anlayın ve bunu eylemlerinizle yansıtın. Karizma inşa etmek, sağlam bir öz imaj geliştirmek ve sürekli olarak güven sergilemeyi gerektirir. Sahip olduğunuz yetenekleri ve güçlü yönleri kabul etmek için iç gözlem yapmaya zaman ayırın. Sizi ne tür faaliyetlerin enerjilendirdiğini ve hangi insanların en iyi niteliklerinizi öne çıkardığını fark edin. Hangi katkıların size amaçlı hissettirdiğini ve geleceğiniz hakkında neyin sizi heyecanlandırdığını düşünün. Bu içgörüleri, en iyi niteliklerinizi ve olasılıklarınızı sergileyen etkileyici bir kimlik oluşturmak için kullanın. Benzersiz güçlü yönlerinizi, değerlerinizi ve hedeflerinizi yakalayan net bir kişisel motto oluşturun. Bu mottoyu her sabah ve cesaret gerektiren zorlu durumlar öncesinde sessizce kendinize tekrar ederek yansıtın. Kararlarınızı yönlendirmesine ve günlük eylemlerinizi desteklemesine izin verin.
Yakında davranışlarınız kim olduğunuzun özünü yansıtacaktır. Öz algınız güçlendikçe ve belirgin hale geldikçe başkaları bunu fark edecek ve saygı gösterecektir. Gerçek tatmin, en derin potansiyelinize sürekli olarak dokunmaktan kaynaklanır, dış onay arayışından değil. Başkalarını bize çeken çekici güç içsel olarak başlar. Kalıcı memnuniyet, pozitiflik, minnettarlık ve amaç tutumunu aktif olarak teşvik etmekten gelir. Kalıcı bağlantıları sürdürmek, ilk çekicilik azaldıkça beklentileri etkili bir şekilde yönetmeyi gerektirir. Otantik benliğinizi kucaklayarak, olmadığınız biri olma iddiasından kaçınarak ve herkesin hata yaptığını kabul ederek başlayın. İlişki ihtiyaçlarını iletirken uyumlu kalmak ve belirli sonuçlara aşırı odaklanmamak çok önemlidir. Örneğin, tutarlı iletişim arzunuzu ifade etmek önemliyken, bir check-in kaçırıldığında en kötüsünü varsaymamak da eşit derecede önemlidir. Kendi duygularınızı yansıtmaya dikkat edin. Bazen başkalarına atfettiğimiz olumsuz davranışlar aslında kendi göz ardı edilmiş sorunlarımızın yansımalarıdır. İlişkilerde hayal kırıklıkları ortaya çıktığında savunmacı tepkilere neden olabilecek derin sorunlar üzerinde düşünmek faydalı olabilir. Bu durumlara kendi kusurlarınız da dahil olmak üzere empatiyle yaklaşın ve kaygıya tepki vermeden önce sakinleşmek ve kendinizi düzenlemek için zaman ayırın. Duygusal dayanıklılık sergilemek ve hataları ustalıkla yönetmek güven inşa edebilir ve karşılıklı anlayışı artırabilir. Bu ortam, her iki bireyin de gerçek samimiyet riski alacak kadar güvende hissetmesine olanak tanır. Güçlü, kalıcı bir ilişki kurmak, mükemmelliğin ulaşılamaz olduğunu kabul etmeyi gerektirir. Her iki partnerin de kendileri olabileceği, kusurlar dahil bir atmosferi teşvik ederek derin ve anlamlı bir bağ geliştirilebilir. Kalıcı ve tatmin edici ilişkiler kurmak, her iki partnerin de tanındığı ve değerlendirildiği bir denge gerektirir. Hobilerinizi, sevgi dillerinizi ve duygusal gereksinimlerinizi partnerinizle açıkça paylaşın ve onların da yargılanmadan kendi gereksinimlerini ifade etmelerini teşvik edin. Ortak ilgi alanları bulun ve zorlu farklılıkları çözmek için birlikte çalışmanın yollarını arayın. Her iki kişinin de sık sık taviz vermesini önlemek için aktiviteleri veya yemek yerlerini sırayla seçin. Ara sıra kısa molalar vererek ilişki heyecanını koruyun. Bu da keyifli buluşmalar veya bağ kurulan hafta sonlarından sonra bir özlem duygusu uyandırır. Bireysel uğraşlara, arkadaşlıklara ve birbirinize yeterli alan tanımaya dikkat etmek çok önemlidir.
Bu strateji, kimliklerinizi fazla harmanlamaktan veya birbirinizi özlemekten bağımlılık veya kaygıya kaymaktan kaçınmaya yardımcı olur. Her iki birey de bağımsızlık ve özgüveni geliştirmeye vurgu yapmalıdır. Böylece ilişki bir zorunluluktan ziyade bir tercih olarak görülür. Sağlam bir bireysel benlik duygusu ve kendini yatıştırma ve kendinden emin kalma yeteneği ile ilişkiniz, zorlu zamanlarda bile daha olası bir şekilde gelişir. Sağlıklı bir zihni korumak inanılmaz derecede çekicidir. Pozitif bir düşünce yapısını benimsemek, başkalarının sizi nasıl gördüğünü büyük ölçüde etkileyebilir ve bu farkındalık, terapi, düzenli okuma ve destekleyici bir sosyal çevreyi beslemek gibi uygulamaları içerir. Bu aktiviteler duygusal zekayı, öz farkındalığı ve dayanıklılığı vurgular ve hepsi destekleyici ve pozitif bir ortama katkıda bulunur. Bu, ödüllendirici ilişkileri beslemenin önemli bir yönü olan başkalarının deneyimleriyle derinlemesine bağlantı kurmak için alan yaratmanıza olanak tanır. Sanat, yazı, dans veya müzik yoluyla yaratıcılığınızı ifade edin. Her zaman yeni bilgiler peşinde koşarak entelektüel merakınızı canlı tutun. Bu eylemler sağlıklı beyin aktivitesini teşvik eder, enerjinizin canlı, keyifli ve ilgi çekici kalmasını sağlar. Zorluklar karşısında bile neşe ve minnettarlık göstermek, olağanüstü bir canlılık, anlayış ve bilgelik yansıtır. Empatik ve sıcak enerjiniz, olumsuzluktan kaçmak isteyenler için bir sığınak sağlar ve onların kendi şefkatlerini ve açıklıklarını yeniden keşfetmelerine yardımcı olur. Kişisel gelişimi hayatınızın sürekli ve hayati bir parçası haline getirin. Algılarınızı ve kararlarınızı ince bir şekilde şekillendiren geçmiş travmaları iyileştirmeye odaklanın. Öz bakımda yaptığınız günlük seçimler, pozitifliğinizle rezonansa giren ve canlı ruhunuza çekilen insanları çeker. Kendinize aşık olun ve arzuladığınız sevgiyi çekin. Gerçek, kalıcı çekim içten başlar. Başkalarının sevgisini aramadan önce kendinizi sevmeyi geliştirmeye odaklanın. Daha gençken sahip olduğunuz neşe ve merakla bağlantınızı yeniden kuran aktivitelerle uğraşın. Egzotik yiyecekler, sanat galerileri ve yerel tiyatro gibi ilgi alanlarınızı keşfedin. İlginizi çeken her şey, derinden etkileyici kitaplar okumaktan, huzurlu orman yollarında yürümekten veya güzel bir bakış açısından bulutları izlemekten zevk alın. Böyle oyun dolu bir katılımla fiziksel ve ruhsal varlığımızı anın içinde tamamen takdir etmeyi öğreniriz. Bu takdir, etrafımızdaki güzelliği ve anlamı algılamamıza olanak tanır ve başkalarını hafif yürekliliğimizle yükseltir.
Kendimle tamamım, diğer her şey sadece bir ek, bir tanım değil, mesajını veren bir özgüven aurası yayarız. Sağlıklı ilişkiler hayatımıza neşe katarken, mutluluğumuzun tek kaynağı olmamaları gerektiğini kabul etmek çok önemlidir. Bunun yerine kendi tatmin duygunuzu oluşturun. Hayatın doğuştan gelen güzelliğinin tadını çıkarın. Dışarıda aradığımız harika şeylerin hepsi içsel özümüzden kaynaklanır. Bu iç kaynağı düzenli olarak besleyerek zorlu zamanlarda bile başkalarını size çeken canlılığı korursunuz. Öz yeterliliği benimsemek, başkalarını bağımlılık veya ilişkiyi ezici hale getirmeden sevmeyi öğretir. Son ders, manyetik kişilik. Büyüleyici bir kişisel varlık yaratmanın bilimi, psikolojisi ve taktiklerine derinlemesine dalarak, son derece manyetik bireyler arasında yaygın bir özelliğin derin bir öz odak olduğunu görmek açıkça ortaya çıkar. Benzersiz tuhaflıklarınızı, hayallerinizi, kusurlarınızı ve gerçekleşmemiş potansiyelinizi kucaklamak, başkalarını manyetik olarak çeken içsel bir güveni ateşleyebilir. Bu kitap, doğrudan uygulama için pratik yöntemler ve ipuçları sağlar. Kamusal kişiliğinizi ve sosyal becerilerinizi sürekli olarak geliştirmek için yoğun bir öz farkındalık kullanın. Yine de sizi neyin heyecanlandırdığını yeniden keşfetmek, hayatın zevklerinin tadını çıkarmak ve yeni bölgelere cesaret etmek için önemli bir zaman harcamak çok önemlidir. Bu tür çabalar, kendinizle sağlam bir bağlantı kurmanızı ve yeni ve heyecan verici deneyimlere açık kalmanızı sağlar. Açık bir amaç duygusuna sahip bireyler, tutarlı bir şekilde otantik benliklerine sadık kalırlar. Kendi kişisel yolunuza bağlı kalın ve bu yolculukta size eşlik edebilecek diğer kişilere açık olun. En yüksek benlik imajınıza odaklanarak somut gerçekliğiniz yavaş yavaş arzularınıza uyum sağlayacaktır. Güçlü bir kişisel odak sadece büyümenizi teşvik etmekle kalmaz, aynı zamanda içten başlayarak dışa doğru genişleyerek başkalarını doğal olarak özünüze çeker.